Merhaba arkadaşlar. Anadolu Türk Mimarlık Tarihi dersimizin 13. ünitesiyle birlikteyiz. Bu dersimizde Osmanlı mimarisi konusu üzerinde duracağız. Hafta boyunca Osmanlı mimarisi çerçevesinde erken dönem Osmanlı mimari eserlerinin plan tipleri, mimari ve süsleme özellikleri hakkında bilgi sahibi olacağız. Osmanlı mimarisi. Osmanlı Devleti 13. yüzyıl sonlarında 20. yüzyılın ilk çeyreğine değin varlığını sürdüren Türk devletidir. Anadolu'da kurulmuş, sınırları tarihi boyunca çok değişmekle birlikte en geniş döneminde bugünkü Arnavutluk, Yunanistan, Bulgaristan, Yugoslavya, Romanya ve Akdeniz'in doğusundaki adaları, Macaristan ve Rusya'nın bazı kesimlerini, Kafkasya, Irak, Suriye, Filistin ve Mısır'ı, Cezayir'e kadar tüm Kuzey Afrika'yı ve Arabistan'ın bir bölümünü kapsamıştır. Osmanlı mimarisinin 14. yüzyıldan 20. yüzyılın başlarına kadar uzanan etkinlik süreci bu nedenle 3 bölümde incelenmektedir. Erken dönem, klasik dönem, batılılaşma dönemi. Erken Osmanlı dönemi. Erken Osmanlı dönemi mimarisi, Osmanlı Devleti'nin 1299 yılında Söğüt'te kurulmasından 1501 yılında Bayezid Camii'nin inşasının başlamasına kadar olan süreci kapsamaktadır. Bu döneme ait yapılara İznik, Bursa ve Edirne kentleri ev sahipliği yapmış, ilk önemli çalışmalar İznik'te gerçekleştirilmiştir. Ancak 1335 ve 1365 yılları arasında başkent olan Bursa'da yer alan anıtsal eserlerle birlikte bu dönem Bursa üslubu olarak da anılmıştır. 1365 ile 1453 yılları arasında devlete başkentlik yapmış olan Edirne'de ise ağırlıklı olarak cami ve medrese inşa edilmiştir. Bugünkü Osmanlı dönemine ait orijinal en eski yapı Bilecik'teki Orhan Gazi İmareti'dir. Ertuğrul Gazi Türbesi'nin karşısındaki tepenin yamacında bulunan yapı, yıkılma tehlikesine karşı çelik konstrüksiyon iskele ile korunma altına alınmıştır. Orhan Gazi'nin İznik'te yaptırdığı bilinen ilk Osmanlı medresesindense günümüze herhangi bir kalıntı ulaşmamıştır. Erken dönem mimarisinin oluşumunda devletin kurucusu Oğuz Türklerinin çeşitli coğrafyalara yayılmış deneyim ve görgüleriyle Anadolu'nun mimari ve kültür katmanlarıyla demografik yapısı etkili olmuştur. Osmanlı mimarisinin malzeme kullanımı, yapım sistemleri, örtü ve örtüye geçiş elemanları, yapı programı ve kullanılan bezeme düzeninde Orta Asya, Çin ve Hint mimari gelenekleriyle İran Selçuklu Kafkas mimarisinden izler görülmektedir.
Bu dönemde genelde malzeme ve detaylar Bizans'ı, planlar Selçuklu'yu takip etmektedir. Ama kimi kubbe geçişleri, Bilecik Orhan Camii'nde olduğu gibi Selçuklu'dan ne de Bizans'tan referans almıştır. Bizans mimarisi ve Selçuklu mimarisi etkilerini taşısa da bu dönemde klasik döneme dayanarak oluşturacak fikirlerin ilk uygulamaları gerçekleşmiştir. Ayrıca klasik dönemin en önemli mimari kavramlarından birisi olacak kubbe kullanılması pratiği ortaya çıkmıştır. Bursa Ulu Camii Selçuklu mihrap üstü kubbesinin tüm çatıda çok sayıda tekrarla uygulandığı bir örnektir. Gerek 20 adetle en fazla kubbenin uygulandığı çatıya sahip olan Bursa Ulu Camii, aynı zamanda büyük ölçekli hat ve istif örneklerine rastladığımız bir camidir. Ulu Cami'deki bu büyük ölçekli hat yazı örneklerine yine erken dönem camilerden olan Edirne Eski Camii'de de tanık oluruz. Osmanlı mimarisinin modüler sistemini oluşturan üstü kubbeyle örtülü kare biriminin hakimiyeti ortaya çıkmıştır. Camilerde plan olarak ters T tipi, zaviyeli simge haline gelmiştir. Hedef, mekanın daha büyük kubbelerle ayaksız örtülmesidir. Taç kapı ve minarelerde oran bulma çabaları vardır. Duvarlarda masif mermer blokların kullanışı devam etmektedir. Kubbeye geçiş elemanı olarak Türk üçgeni ortaya çıkmıştır. Kubbe ve tonozlarla örtülü son cemaat yeri sıklıkla görülmektedir. Mezar mimarisinde kümbetler terk edilmekte, türbeler gelişmektedir. Üst örtü malzemesi kiremit ve kurşundur. Şehirleşmenin artmasıyla konaklama ve ticaret hanları çoğalmıştır. Yuvarlak kemer yerini sivri kemer kullanımına bırakmıştır. Tuğla ve taş almaşık duvar tekniği yaygın bir biçimde kullanılmaktadır. Mukarnas bezemesi bu dönemde önem kazanmıştır. Son cemaat yerinin varlığı bazı yapılarda taç kapıların anıtsallığını azaltmıştır. Çini bezemenin kullanılan renk paletine yenileri eklenmiştir. Taç kapılar değişik biçimli kemerlerle vurgulanmaya başlanmıştır. Marmara mermeri malzeme olarak kullanılmıştır. Dönemin tipik özelliği olan testere dişi şeklinde dizilmiş tuğla yerine kemer dizileri kullanılmıştır. Bu dönem mimarlarının temel arayışı aydınlık ve ferah mekanlar yaratmaktır. Dönemin sanat anlayışında süs ve abartıdan çok sağlamlık ve sadelik esas alınmıştır.
Anadolu Türk Mimarlık Tarihi dersimizin 13. ünitesini ele aldık. Bu kapsamda Osmanlı mimarisi, erken Osmanlı dönemi konularına değindik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.